Koronavirüsle mücadelede en etkili yöntem olan aşılama çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Anesteziyoloji ve reanimasyon uzmanı Doktor Alper Öztürk, yerli aşı olan TURKOVAC aşı hizmetinin verilmeye başlandığını duyurdu. Uzman Doktor Öztürk, hastanemiz bünyesinde vatandaşlarımıza aşılamada BioNTech, Sinovac ve TURKOVAC olmak üzere üç farklı seçenek sunuyoruz. Bugün itibarıyla yerli aşımız olan TURKOVAC'ı da yapmaya başladık. on sekiz yaş üstü aşı sırası gelen tüm vatandaşlarımız TURKOVAC aşısını yaptırabilirler. Hiç aşısını yaptırmamış vatandaşlarımız birinci ve ikinci doz aşılarını daha önce birinci ve iki doz aşılarını BioNTech veya Sinovac yaptıran vatandaşlarımızdaysa hatırlatma dozu olarak üçüncü ve dördüncü dozlarını TURKOVAC yaptırabilirler diye konuştu. Aşılama Ünitesi Sorumlu Hekimi Histoloji ve Embriyoloji Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Jale Selli, ekip olarak TURKOVAC aşısı hizmeti vermeye hazır olduklarını, vatandaşların aşıya göstermiş oldukları ilgiden memnun olduklarını ifade etti. Jale Selli, tüm vatandaşlarımızı TURKOVAC aşısı olmaya davet ediyoruz. Aşının hastalığı ağır geçirmeyi engellemede ve yoğun bakım ihtiyacını azaltma noktasındaki etkinliğini lütfen unutmayalım. Bu yüzden kendimiz ve ailemiz, yakınlarımız için aşılarımızı olalım dedi.
Geçmiş olsun.